Değerli arkadaşlar, <clears throat> herkese yeniden merhaba. Türklerin Yunanistan'la, bak Yunanlılar demiyorum. <laughs> Ne demek istediğimi hemen anladınız. Türkiye'nin ve Türklerin Yunanistan'la meselesi benim gördüğüm kadarıyla bitmeyecek. İnsanlık çok büyük bir inkişaf, çok büyük bir gelişme gösterse de, hatta artık ordulara ihtiyacımız kalmadı dediğimiz günler gelse bile, benim anladığım kadarıyla Yunan devleti Türklerle ve Türkiye ile uğraşmaya bir şekilde devam edecek. Çünkü onlara böyle bir görev verilmiş. Bu görevi çok ciddiye alıyorlar. Yani bin sekiz yüz yirmi birde İngiltere'nin desteğinde yaşanılmış olan o Osmanlı'ya karşı ayaklanma ve işte Tripoliçe katliamları, soykırımları, Türklerle ilk kan davasına girişler falan zaten bir dış gücün desteğiyle olmuş bir durumdaydı. Bugüne kadar Yunanistan Türkiye'ye tek başına bir defa yakala, iki defa yakalandı. Onda da gereği oldu. Biri müthiş bir diplomasi dehasıdır Mustafa Kemal. Önce İtalyan'ı ve Fransız'ı etkisiz hale getirdi. En son İngiliz'i hareketsiz bıraktı ve yirmi altı Ağustos başlayan Büyük Taarruz Yunan ordusunu, ki sayıca ve silah olarak Türklere karşı çok üstünlükleri de vardı. Buna rağmen tek başlarına yakalandılar. Bir de bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Harekatımızda e, Amerika Birleşik Devletleri'nin Soğuk Savaş politikaları çerçevesinde bize karşı tek başlarına yakalandılar. İkisinin de sonucu bellidir. Şimdi bu bir kan davası mı? Evet, orası için bir kan davası. Benim Yunanistan ve Kıbrıs'la ilgili görevim gereği yaptığım, yani sizleri bilgilendirme gereği yaptığım e, videolar Türkiye'nin en az seyredilen videolarının <laughs> başında geliyor. Niye? E çünkü Türk milletinin Yunanistan diye bir meselesi yok. Oysa olması lazım. Bu bütün bu kadar cümleyi bunun için söyledim. Niye? E çünkü sonuç itibariyle Türkler Avrupa'nın bir parçası ise, ki öyleyiz jeopolitik, jeostratejik açıdan, Avrupa ile ilişkilerimizde ve Avrupa ile bir tür bütünleşmemizde engel çıkaran unsurlar hakkında en azından bilgi sahibi olmamız lazım. Bilgi sahibi olduğumuzda kanaat sahibi olabiliriz. Şimdi Türk Devleti Avrupa Birliği ile ilişkilerini iyi tutmak, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki mütecaviz lobileri kışkırtmamak anlamında çok sıkıcı bir işe evet demek zorunda kalıyor. O da işte müzakereler Yunanistan'la. Ucu açık, hiçbir zaman bir ve yere varamayacağımız müzakerelerden bahsediyoruz. Bunu benim gördüğüm kadarıyla Türk devleti aman şunlarla oturalım biraz iyice konuşalım falan. Hani oralar yatışsın, Türkler Yunanlılara bir şey yapmayacak diye güvensinler diye yapıyor Türkler, Türkiye. Ama onlar bunu bir zafiyet olarak görüyor. Ya problemimiz burada zaten. Bir zafiyet. Maksimalizm diplomaside çok son dönemde özellikle çok kullanılan bir kelime. Maksimalist. Yani hak ettiğinin çok ötesinde tasavvurları olan, hak ettiğinin çok ötesinde hedefleri olan devletler için kullanılıyor. Bir Simi adasından Ege ve Doğu Akdeniz'de elli dört bin mil karelik münhasır alan üretti Yunan kafası. Şu kadar bir ada, Kaş'a iki <laughs> kilometre, içinde beş yüz kişi ya yaşıyor ya yaşamıyor. Ama işte bir Sevil haritası falan diye bir şeyler ürettiler. Bu maksimalizmdir. Maksimalizm uygulayan açısından başta biraz böyle iyi gelir. Ama bedeli vardır. Bugün de yine aynı durumla karşı karşıyayız. Şimdi Trump'ın öngörülemez politikaları nedeniyle Avrupalılar ya en iyisi kendi kuyru, göbek bağımızı kendimiz keselim babında Rusya'ya karşı bir ortak savunma sanayi ve ortak savunma yapılanması öngördüler. Ve bunda çok doğal olarak akılcı insanlar oldukları için Türkiye ile temasa geçtiler. Bizim Genelkurmay Başkanı Paris'te onların Genelkurmay Başkanlarıyla toplan. Sonuç itibariyle NATO üyesi bir Türkiye'den bahsediyoruz. Boş bir ülke değil. Ve İngiltere, Almanya, Fransa başta İtalya, İspanya bağlantısında Polonya dahil hepsi Türkiye'nin yüz elli milyar avroluk SAFE diye adlandırılan Avrupa Birliği Savunma Fonu'na savunma sanayiyle bir entegrasyon sağlamasını istiyorlar. Hepsi. Bakın, önümüzdeki on gün veya bir hafta içinde Alman Başbakanı geliyor, devamında da İngiliz Başbakanı geliyor. Yani Avrupa'nın aklı başında olanları diyor ki ya bizim bu adamlara ihtiyacımız var. Bir, orduları güçlü. İki, savunma sanayileri var. Üç, işi biliyorlar.
Yani bizimle entegrasyonu artık Almanlar bile, öyle diyelim, istiyor. Peki otuz bir Mayıs iki bin yirmi beşte biz bu fona başvurduk. Avrupa Konseyi otuz Kasım'da e, nihai kararını verecek. Böyle bir şey var. Bu fondan faydalanmak isteyen Avrupa Birliği üyesi olmayan Güney Kore, İngiltere, Japonya gibi devletler bir ikili güvenlik işbirliği anlaşması imzaladılar Avrupa Birliği ile. E, ve bunun benzerini Türkiye'den istiyorlar. Olabilir ama ahali kötü. Rum diyor ki benim vatanımın üçte birini Türk ordusu işgal ediyor, ben buna onay vermem. Öbürü diyor ki otuz bir Mayıs bin dokuz yüz doksan beşte bunların meclisinden sen Ege'de karasularını on iki mile çıkarırsan savaş olur kararı, casus belli çıktı. Onu geri alsınlar, beni tehdit ediyorlar diyor. Şimdi böyle bir durum. Nitekim Mitsotakis dün Avrupa Konseyi toplantısında, ama dün hiçbir karar alınmadı Türkiye ile ilgili. Böyle şey diyor, Türkiye sürekli bir savaş tehdidini sürdürdüğü ve Yunan adalarının egemenliğine itiraz ettiği sürece savunma girişimlerinde işbirliği söz konusu olamaz. Koskoca Almanya, İngiltere, Fransa, İtalya, İspanya bunların eline kalmış vaziyette. Bu eşyanın tabiatına aykırı. Hakan Fidan çok doğru söyledi. O kadar benciller ki dedi, kendilerini düşünmekten Avrupa güvenliğini düşünemez hale geldiler. Doğru. E şimdi ne olacak? O yüzden diyorum ki bunlarla fazla içli dışlı olmayın. Sayın Erdoğan, Sayın Fidan, olmayın ya. Bak as Ayasofya'yı ibadete açtık. O gün bugündür bu adamların patriğine laf etmiyorsunuz. Tamam. Ben anladım meseleyi. Edin. Bu kadar maksimalist bir komşunuz varsa işte o otuz bir e, doksan beşte, otuz bir Mayıs doksan beşte o günkü parlamentonun yaptığı gibi her alanda bu adamlara kırmızı çizginizi belirtin. Bakalım ondan sonra nelere cesaret ediyorlar. Hoşça kalın.